Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, ne yapıyoruz bugün? Temamız Gyaru diye bir şey. Acaba içinizden bilen var mı? Gerçekten ben bilmiyorum. Ne demek bu acaba? Neyse, biz ne yapalım arkadaşlar? Acaba bir renk belirleyip kombin yapalım mı? Hadi gelin birlikte lay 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 gidelim, bir kombin yapalım. Sen niye oraya oturdun? Demek böyle kabarık elbiseler falan mı acaba? Bence öyle herhalde. Böyle yaptıklarına göre arkadaşlar. Dur bakalım, birazcık kopya çekelim diğerlerinden, değil mi? En güzeli öyle. Çünkü başka türlü gerçekten ben bilmiyorum neyin ne olduğunu arkadaşlar. Bu değişik bir şey söylenen. Aman saça bakar mısınız? Evet, şimdi şöyle biraz açıklıklarını da yapalım. Evet, kalk bakalım. Böyle bir saç belirledik. Arkadaşlar uzun elbise mi, tuvalet mi demek acaba bu? Ne yapsak? Başka da kimseyi görmüyorum. Neyse, bir şöyle bakacağım. Var mı kimse çevrede? Ne yapmışlar? Neyse, kafaya göre giyineceğiz herhalde arkadaşlar. Bakalım. Şimdi şöyle bir kabarık etek giyeceğim ben. Ve renk belirleyelim. Bugünün rengi ne olsun arkadaşlar? Turuncu olsun. Hadi gelin turuncu bir etek yapalım. Evet, turuncu bir eteğimiz olsun. Hadi gelin üstümüze bir şey seçelim. Şuralara bakalım ne seçebiliriz. Acaba şöyle bir şey giysek nasıl olur? Dön bakalım sen birazcık bize. Arkadaşlarım da bekliyor. Evet, bunu da biraz açık turuncu. Böyle bal kabağı gibi bir şey yapalım kendimize arkadaşlar. Turuncu olalım. Evet, ikincisini de seçelim. İkincisini de şöyle canlı bir turuncu seçelim. Allah'ım bitmiyordu. Üçüncüsünü de turuncu seçiyorum. Dördüncüsünü de turuncu seçiyorum. Ve bu iş bitti. Şimdi bakalım şuraya. Üstümüze de bir şey alabilir miyiz acaba? Neyse, böyle kalsın. Şöyle kürk kol alalım. Şu kolları alabiliyor muyum? Bu beyaz kalsın arkadaşlar. Turuncu beyaz olalım bence. Bakayım. Şuradan çorap giyelim ayağımıza. Şuradan şu kahverengi çorabı alıp onu şöyle beyaz yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi gideceğim ve ayakkabımı turuncu seçeceğim arkadaşlar. Şöyle çizmemi seçiyorum. Çizmemi de güzel bir turuncu seçiyorum.
Evet, bakalım ya. Bir bak. Aman tanrım. O beyaz olmadı ya çoraplar. Iy, ıy, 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 ıy arkadaşlar. Çoraba geldim ve çorabımı da turuncu yapacağım. Çünkü şöyle çizmeyle bir bütün olsun. Demek ki çizmenin parmak ucu açıkmış. Evet, şimdi ne yapıyorum? Bakalım şu tarafa gidiyorum. Bir şey var mı? Elime koluma alacağım diyorum. Buradan almayacağım. Şöyle şu tarafa gideyim. Gözlükler var mıydı bu tarafta? Bakalım bir şeyler tercih edebileceğim bir şeyler var mı buradan? Evet, şimdi tekrardan geziniyoruz. Şöyle dönüyorum, dönüyorum, gidiyorum. Evet arkadaşlar, belki şapka alırız bir tane de şöyle. Tepeye şapkaların içine çıkmana gerek yoktu canım benim. Beyaz. İkincisine turuncu seçiyorum. Seçtim. Evet. Bakın böyle oldum. Nasılım? Fena değil, değil mi? Şimdi evet, çünkü bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten bunun ne demek olduğunu bilmiyorum. Bilmediğim bir şeyde de ne yapayım? Çevremdekilere bakıp da onların yaptıklarını da kopya etmek istemedim. O yüzden siz hala kanalımıza abone değil misiniz yoksa? Hadi abone butonuna basın. Evet arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Kombinimiz böyle. Bakalım ne oluyor? Geri sayım başladı. Ama neler yapmışlar böyle. Bakalım arkadaşlar. Aa, bu mu demek oluyor acaba? Neyse. Ben buna bir 1 vereyim. Belki de bu demek oluyor. Biz bilmiyoruz ki ya. Of. Neyse, bakalım bize ne diyecekler arkadaşlar. Kaç puan alacağız? Çok emin değilim ama iyi bir puan alacağımıza. Çünkü bilsem ona göre davranacaktım. Böyle üst üste böyle bir şeyler mi giymek demek oluyor acaba? Değişik. Böyle leoparlar, çingene pembeleri, maviler, her şeyleri giymiş. Hadi bakalım. Sen yürü. Sen yürü bakayım şöyle. Evet, ben gayet şık olmuşum bunların içinde ya. Bakın bu da güzel olmuş ama yazlık bir şeyin üstüne kürk kafana niye taktın? Kafana niye taktın sen kürkü? Acaba diyorum ve başka bir şey demiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Hadi bakalım. Şimdi kim geliyormuş? Bekliyorum. Ben geliyorum arkadaşlarım. Evet, şöyle bir güvenilir pozumuzu verelim. Hadi versene. Evet, böyle birazcık şu şekilde pozlarımızı verelim.
Evet, buyurun. Ve gittik. Bakalım ne olacak. Vallahi merakla bekliyorum. Ama bakın herkes böyle bir değişik giyinmiş ya. Arkadaşlar. Böyle mi olmak gerekiyordu acaba diyorum. Onlar da bilerek mi yaptı yoksa nedir onu da bilmiyorum. Ne değişik temalar veriyorlar bize ya bilmediğimiz. Neyse. Heyecanla bekliyoruz değil mi? Bakın bu da böyle giyinmiş. Pembiş pembiş olmuş. Ayağındaki siyahı birazcık daha beyaz falan yapsaymış daha iyi olurmuş. Siyah çok siyah kalmış. Aslında şimdi oylama bir sonuçlansa da baksak değil mi? Çok heyecanlıyım. Bu yarışmada da insan heyecanlanıyor. Hadi bakalım bize puan verdim bunlar. Yo, hiç puan vermemişler. Neyse arkadaşlar, acaba kaçıncı olduk bakalım mı? Merak ediyorum. İlerliyorum ve dördüncü olmuşuz arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bay bay.